Genç adam kız arkadaşıyla güzel bir aşk hikayesi yaşadıktan sonra evlenir. Bir yıl sonra kız güzel bir erkek çocuğu dünyaya getirir. Çocuk 5 yaşına geldiğinde adam karısıyla beraber hayat meşgalesini unutmak üzere bir deniz yolculuğuna çıkar ve oğlunu da ninesine emanet eder. Gemi denize açılır fakat ne yazık ki ikisi dışında gemiden kurtulan yoktur ve sadece tek kişilik bir filika vardır. Adam eşini oracıkta bırakıp filikaya atlar. Kadın arkasından oğlumuza iyi bak diye bağırır. Gemi batar. Kadın da vefat eder. Adam evine döner ve biricik oğluyla ilgilenir. Oğlu genç bir delikanlı olduğunda annesinin nasıl öldüğünü öğrenir ve babasına kinlenir. Kalbindeki kin gün be gün büyür. Günler böyle geçerken genç üniversiteye girer. Bir gün üniversitedeki hocası sınıfa girer ve öğrencilerine derste olayları sadece dış görünüşe göre değerlendirmeme konusunu işleyeceğini söyler. Hayatın içerisinde idrak edilebilmesi için bilgelik ve akıl dinginliğine ihtiyaç duyulan karmaşık sorunların varlığından bahseder ve bir hikaye anlatmaya başlar. Kız çocuğu hastalanınca babası onu hastaneye götürür. Doktor da pahalı bir ilaç yazar. Bunun üzerine çaresiz baba kardeşini arar ve ilaç için acil para getirmesini söyler. Kardeşi de bir saatlik mühlet ister. Adam kardeşinin gelmesini beklerken acele etmesi için bir kere daha arar fakat telefonu kapalıdır. Birkaç defa daha arar ama sonuç değişmez. Adam kardeşinin bu davranışını kötüye yorar ve kendi kendine kardeşinin onu küçük düşürdüğünü, bu nedenle de bu yaptığını affetmeyeceğini söyler. Adam hüznün ve öfkenin doruklarındayken kapının zili çalar. Adam kapıyı açar ve kardeşini kapı önünde bulur. Kardeşi ona parayı verir ve telefonunu hızlıca satacak yer bulamadığı için geciktiğini söyler. Adam gözlerinden boşalan yaşlarla kardeşini kucaklar ve ondan özür diler. Ardından şöyle der: Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunu söylerken haklıydı. Zandan sakının, zira zan sözün en yalanıdır. Ders bitince genç evine döner. Babasına beslediği kinin azaldığını hisseder. Annesiyle babasının fotoğrafını bulmak için babasının eşyalarını karıştırınca babasının günlüğünü bulur ve okumaya başlar. Bütün doktorlar amansız hastalığı nedeniyle karımın vefatının yaklaştığını söyleyince onunla birlikte dünyayı görmek ve acısını bir nebze de olsa azaltmak için bir deniz yolculuğuna çıktım. Ne yazık ki gemi battı. Evladımız için elimdeki tek kurtuluş çaresine tutunmak zorunda kaldım. O da olmasaydı böyle bir hayatı tutunmaz, eşimle birlikte kendimi suların derinliklerine bırakır, ondan asla ayrılmazdım. Birlikte yaşayıp birlikte ölmeyi isterdim. Genç gözyaşlarına boğulur. Babası işten dönünce boynuna atılır ve ağzından şu cümle dökülür: Affet beni babacığım.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.